Haydi bak.
Hanımın olmaz işleri işte. Maydanozsuz salata olmazmış.
<laughs> Olmaz tabii ya. Hadi afiyet olsun.
İyi akşamlar Derman amca.
İyi akşamlar güzel kızım. İyi oldu seni gördüğüm. Annenin siparişleri var içeride. Emir bekliyor. Söyle depodan versin sana.
Annem sipariş mi verdi? Hiç bana söylemedi.
Vallahi orasını ben bilmem. Emir içeride bekliyor.
Derman amca ne olur. Annem Emir'le benim görüştüğümü duyarsa öldürür beni.
Merak etme güzel kızım, benden sır çıkmaz. Hadi, hadi bekletme. Ah, ah.
Emir. Delirdin mi sen? Niye söylüyorsun Derman amcaya?
Ya bir dur, bir sakin ol. Neyi söylemişim?
İkimizi tabii ki. Ya söylese anneme?
Ya Derman amcadan bahsediyoruz Seda. Hayatta anlatmaz kimseye, saçmalama. Çok özledim seni.
Ben de seni. Ama çok kızdım sana. Yani ne diyeceğimi bilemedim adama ya.
Niye geç kaldın bu kadar? Ek ders mi vardı?
Yok. Okuldan sonra direkt teyzemlere geçtim. Evi temizledim.
Ne bakıyorsun bın bın insan hadi.
Sen gelmiyor musun?
Bende bir kadın var. Bütün gün faturaları öde, borçları kapat diye vır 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 başımın etini yiyor. Mecburen gece gündüz çalışacağız artık Semiha Hanım.
Aman.
Ne yapalım?
Aman aman aman. Dilinde pabuç kadar. Hemen laf çarp.
Yavaş kapat kapıyı. Yavaş yavaş.
İstediğim gibi kaparım. Hadi anca gidersin, yürü.
Oo Semiha Hanım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın, iyi misin Semiha Hanım?
Hoş bulduk da ne oluyor Derman abi? Akşam akşam bağırmasan mı tepemde?
Eyvah. Annem burada olduğumu görürse öldürür beni.
Şş, tamam dur, sakin ol. Derman amca oyalar onu. Bir de niye söyledin diye kızıyordun. Haberi olmasa basılmıştık şu an.
Benim işitme cihazının pilleri bitti de kendi sesimi duyamıyorum. O yüzden bağırıyorum Semiha Hanım.
Bir dakika ya. Sen ne zamandan beri işitme cihazı kullanıyorsun?
Napolyon kirazı mı? Semiha Hanım, bu mevsimde Napolyon kirazı ne arar ya?
Kiraz demiyorum abi ya. Cihaz diyorum, işitme cihaz. Tamam ya, işim gücüm var benim ya.
Boş ver, ben sana marul vereyim. Marul, güzel marullar var, gel gel.
Abi para yok üstümde, para yok.
Senden para isteyen mi var ya? Gel marul vereyim ben sana marul. Aa, gerçi dükkanı da kapatmışız, başka sefer artık.
Abi sen neyin peşindesin?
Hangi konuda?
Sende bir haller var. Ha sen benimle arayı iyi tutup da defterdeki borçları falan sildirmeye çalışıyorsan avucunu yalarsın. Para mara yok bende. Önümüzdeki ay be.
Ya senden para isteyen mi var Semiha Hanım? Komşuluk öldü mü?
Öldü, haberin yok mu? Selasını okudular, cenazesini de kıldılar. Başın sağ olsun. Hadi selametle.
Semiha Hanım!
Gitti.
Neyse gideyim ben de artık. Sonra kızar bana neredesin sen diye.
Tamam. Ha, dur. Telefonu sessize al, gece mesajlaşırız.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.